Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümünden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 20. rütbeye yeni bir karakterimizle geçirmeye geldik. Geçen videoda söylediğim gibi sıradaki kahramanımız Pam arkadaşlar. Hemen şurada çift hesaplaşma gireceğim arkadaşlar. Çünkü Pam karakterimiz yani daha çok destek amaçlı olduğu için hemen şurada çift maçta başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu seyrederken de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolara da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Jolt'unu alsın, biz hemen şuradan yeni sandığa vuralım. Jolt'un gelmesi güzel oldu. Yanımızda sağlam bir adam oldu diyebilirim. Şunlar aslında şamarlarız kanki ya. Ne oldu lan kahpe? Hem diyoruz arkadaşız hem diyor geri satıyor. Yani Jolt ile arkadaşlık kurdu ama kanki ya satarlar adamı. Baba ki hata bizde. Nani'yi efsane enseledik diyebilirim. Ay, öldüm lan. Efsane vuruyor arkadaş adam. Ay, bir an öldüm zannettim arkadaşlar. Arkadaşlar yine ikinci olmaya çalışacağız bakalım. Nasıl bir sonuçta karşılar. Kardeş hani arkadaştık biz. Kaçtım arkadaşlar. Yani inanılmaz oldu ama gene de buradan çıkabilmek de bayağı iyiydi. Ya, Jolt ölmese diyeceğim de adamlar çok güçlendi abi. 14 tane ne? Abi sal bizi be. Helalsin lan Jolt. Hadi kardeş yaparsın. Kardeş git bir de şu Leon ile oyna ya. Arkadaşlar aslında şunları bir alsak var ya, bunlar asıl elebaşı bunlar kanki. Hop çat. Oy kardeş kafa atarız. Kanki ne yapıyorsun? Abi be. Ben çok kötü yerde öldüm. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Gene yani sıfır kupadan iyidir. Şimdi tek maç herhalde birincilik aldı mı 500 kupa oluyoruz ama artısına doğru ilerleyeceğiz tabi. Yani 500 geçelim de. Hem biraz da videomuz uzun olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ki farklı videolar çekmemi istiyorsanız onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Clash Royale yani çekmek var aklımda. Zaten videosu gelir diye umuyorum. Ondan sonra Clash of Clans'ta yani çekebilirim. Yani hesabım yok ama yani var ama KB yani şu anda 8 hesap var. Çok iyi de sayılmaz, çok kötü de sayılmaz hesabımız abi ya. Crow az desteklese yani o arkadaşı burada rahatlıkla indirirdik. Lan oğlum orada da adam var Crow. Çok tehlikeli oynuyor bizim Crow ya. Oo. O sanırsam öldü. Tamam kanki sakin ol. Neyse arkadaşlar. Gene bir ikincili oynarsak güzel olur. Shelly falan. Baba bizi bir sal ya. Helalsin. Çat çat. Şunları şöyle ufaktan hasarımızı vuralım. Şşş, güzel oldu. Pem kanki ona gir. Ona gir Pem. Oy. Crow Reis yaptı yapacağını ama yapsın yani. Altındaki kahraman efsane bir kardeş. Daha bizim hesabımızda yok. İyi arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Sanırsam her türlü oyun bizde gibi ama bakalım. Oo. Ciro öldü gibi. Crow kardeşimizi destekliyorum. Baba ki sen niye şansını zorluyorsun ki? Maga be. Zaten adam herhalde onu ölürdü gibi. Evet arkadaşlar birinci olduk, 500 kupaya ulaştık. Hemen şuradan bir el daha atalım. Gene bir ikincilik, birincilik fark etmez. Olmazsa sonraki kahramanımız için de ayrıyetten video çekebiliriz. Bugün içinde. Sonraki kahramanımızı henüz belirleyemedim ama o da ya bir olacak ya da işte siz seçerseniz tabii ki videolarda o da olabilir. Ama genelde gelmiyor yorumlardan. Onun için ben de fazla uğraşmıyorum şahsen. Tamam. Bunu buraya sıkıştırsaydık aslında güzel olurdu. Ben sanırsam öldüm gibiydi. Yani devam etse alırdı gibime geliyor arkadaşlar. Tabii ben de iyi hasar vurdum ama nereye kadar? Evet arkadaşlar bir takımı bayağı bir eksilttik.
Oo. Speak bu el birinci oldular. 6 bir de Rico'ları var yani, uzun menzil. Bence hiç bulaşmayın bunlara. Bunların ekip sıkıntıydı ya. Kötü yerdeydik. Neyse, eksi yemedik en azından. Şuradan aslında bir el elmas kapmaca oynayabiliriz arkadaşlar. Tatlı hayaller demiş. Bakalım. İnşallah yanımıza güzel adamlar verir. Çünkü sağlam adam gelmeyince çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Nani ve bu karakterin ismini unuttum ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Ölme be. Nani'yi öldürdük. Şurada bir tane kardeşimiz var. Sattım ya. Abi elmas alıp da üstlerine gidiyorlar ya, hiç sevmiyorum olay. Ya tam gidilir, cenaze olur, senin canın fazladır. Karşıda iki kişi ölmüştür. Yani böyle bir olay olabilir. Ama onun harici neden gidiyorsun? Yani maç eşit de gidiyor. Biz de biraz üstün gibiyiz. Yani elmasları almamız yeterli gibi. Oo, süper bir vuruyor arkadaşlar. Gelin bu tarafa ya. Yani hiç şeysi yok. Şuraya oynardık. Hayır, oradan çık, oradan çık, sen oradan çık. 6 tane elmas şu anda şey pahası gibi bir şey. Arkadaşlar. Ben alırım, hiç yaklaşma sen. 7-5, 12 tane elmas var şu anda. Sanırsam arkadaşımız da fullledi. Şş, aman diyeyim. Aynen kardeşim, şu an öldük. Sen nasıl bir kansersin ya. Gitme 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 gitme, ben alırdım. Gitme gitme be, gitme be, gitme be. Abi ya, sattı ya, sattı ya. Allah kahretmesin. Kardeşim. Ben zaten alırdım ki onu yani. Senin derdine ne olduydu ya? Vallahi ya. Hiç istek gelmiyor şu anda.
Ya geri zekalı ya. Harbi geri zekalı yani. Başka bir şey diyemem arkadaşlar. 500 olduk. Geri düştük. Ya bir insan geri zekalı olur da bu kadar olmaz ki ya. Ya tek bir tane kalmış zaten, onu da alıp oradan çıkacaktık. Abi işte oyun bilgisi olmayınca böyle oluyor. Kanser oluyorum ama işte yapacak bir şey yok. Şuraya bayağı darladım, adam da beni iyi darladı. Yanımda Edgar var ama daha bir şeye yardımcı olamadı. Sesim biraz şeyle çıkıyor sanırsam arkadaşlar, videonun sonradan izleyeceğim ama. Abi hadi Edgar yaparsın koçum. Geldi ama. Sanırsam yukarıda şey var, EMZ vardı. Saço'yu indirmiş. Bekle bekle. Dalınmaz. Dalınmaz. Ay öldüm. Edgar da güzel sattı. Ama eksi yemedik sanırsam gene. Arkadaşlar 7 kupa alalım en kötü yani. Şey olsa ikinci olsak yetecek. Çünkü video uzuyor. Dakika uzadıkça da bize sıkıntı. Yani bu sefer Poco Reis geldi, bakalım nasıl bir maç olacak. İlginç. Yani resmen iki destek oynayacağız. Ben çok kötü arada kaldım. Hem de acayip kötü arada kaldım. Sorma halimizi. B'ye bak be. Çaresizliğin resmini çizseler şu an B derdim. Süper kargı arkadaşlar, burada sanırsam öyle bir şeyin ismi diyebiliyorum.
Çaresizliğin resmini çizdi arkadaşlar bize. Bir de bize çaresizliğin resmini çizdirdi. Ya abi orada keşke elmas kapmaca oynamayaydım ya. Ya videonun uzun olduğunu geçtim. Videoyu geç saatleri çekiyorum. Videonun olup olmadığı bile belli değil. Yani böyle olmaz biraz sıkıntı. Ben geri şuradakini almaya gideyim arkadaşlar. Tamam. Videoyu yarın editlerim büyük ihtimalle. Çarşamba günü video hazır bir hale gelir. Hadi arkadaşlar şu maçı alırız gibi. Yanımda bu iyi oynarsa. Bu kardeşim çık. Fazla yakın temasa girme. Güzel bir fake oldu. Arkadaşlar yine bir akıl oyunu dolu son maçımızda böyle artı 9 kupayla 500'ün üstünü geçtik. Gördüğünüz gibi. Şurada da sandığımız varsa sandığı açıp gidelim. Videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki kahramanımız büyük ihtimalle 500'leri geçelim. Büyük ihtimalle ya Byron ya da B olur. Büyük ihtimalle. Siz de yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdiden görüşmek üzere. Sizlere iyi seyirler.